Bugün Türkiye'nin özellikle Filistin'de ve bilhassa Gazze'de cereyan etmekte olan ve artık bütün dünyadaki uzmanlar tarafından ve hatta giderek mahkemelerce neredeyse uluslararası hukuk uzmanlarınca soykırım olarak nitelendirilen olaylar karşısında izlediği dış politikaya kısa kısa bakışlarda bulunmak istiyoruz. İsmail Heniye'nin Tahran'da öldürülmesinin ardından e, Türkiye'nin verdiği tepkilere dair de kısa kısa bazı şeyler söylemek istiyorum bugün. Şimdi birincisi ve belki de en önemlisi e, geçenlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamada belki de amacını aşan ve bu niyetle söylemediği bir ifade vardı. Yani biz daha önce Karabağ'da, Libya'da girdiğimiz gibi İsrail'e de gireriz.
Olmalıyız ki bu İsrail Filistin'e bu akara makarayı yapamasın. Biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl biz Libya'ya girdiysek bunun benzerini aynen onlara da yaparız. Yapmamak için hiçbir şey yok. Sadece biz güçlü olmalıyız ki adımları da ne yapalım? Atalım.
Bu tabii çok ciddi bir tepki yarattı özellikle Batı dünyasında ve kendini bilmez özellikle İsrailli Dışişleri Bakanı Saddam Hüseyin'in işkence gören resimleriyle birlikte bir tweet paylaşarak işte İsrail hakkında böyle ileri geri laf eden en son kişinin sonu bu olmuştu. Seninki de böyle olacak anlamına gelen. Şimdi orada tabii ki yani içeride Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştirenler arasında olsak da dış politikasına zaman zaman hatta çoğu zaman yapıcı eleştiriler getirmeye çalışan birisi olarak bunun İsrailli Bakan'ın bu yaptığının kabul edilemez olduğunu söylemek isterim. Fakat bunun ötesinde esas belki söylemek istediğim şey şu ki dış bu, bu Gazze meselesiyle ilgili olarak Türkiye'nin izlemesi gereken dış politikaya şöyle bir çeki düzen vermek gerektiğini düşünüyorum. Başlangıçta iyi başladı Türkiye. Önceleri hem İsrail'e hem Hamas tarafına e, itidal tavsiye eder, ederken, rehinelerin serbest bırakılmasını falan söylerken belli bir noktadan sonra özellikle üçüncü haftadan itibaren İsrail'in yaptıkları, Netanyahu'nun hükümetinin yaptıkları bir soykırım intibaı vermeye başladıktan sonra Türkiye bunları eleştirmeye başladı. Bu eleştirileri İsrail'in yaptıklarına paralel olarak giderek sertleşti, arttı ve öyle bir noktaya geldik ki İsrail'le bütün işleri, ip, ipleri koparmış durumdayız. Ama düşündüğümüzde bundan başka çare de yok. Yani İsrail şu anda zaten kendisini hiç kimsenin konuşam konuşmadığı, hiç kimsenin selam vermediği, hiç kimsenin muhatap olmak istemediği bir ülke haline getirdi. Buna uluslararası diplomaside yaygın bir şekilde parya devlet deniliyor. Şu anda İsrail bu durumda. Her ne kadar İsrail Başbakanı Amerika Kongresi'ne gidip orada elli altmış kere ayakta alkışlanarak bir konuşma yapıp Amerikalı senatörlere ve Temsilciler Meclisi üyelerine adeta talimatlar verir gibi konuşabilse de ve kendisini protesto eden normal Amerikan vatandaşlarına işte yaz boyunca, daha doğrusu ilkbahar döneminde İsrail'in yaptıklarını protesto eden Üniversite öğrencilerine, kampüs öğrencilerine, kampüslerde yaptıkları protestolardan dolayı kullanışlı aptallar demiş olsa da, ki bu çok ayıp da bir şey çünkü düşünün Amerikan vatandaşlarına kullanışlı aptallar diyor ve o vatandaşların vekillerinin önünde diyor bunu ve o vekiller teşekkür ederiz Sayın Başbakan der gibi Netanyahu'yu alkışlıyorlar. Evet, bunlar oluyor ama bütün bunlara rağmen şunu şu tespiti yapabiliriz. Bir, İsrail bugün kuruluşundan bu yana Batı dünyasında kamuoyları nezdinde hiçbir zaman bu denli parya haline gelmemiş, bu denli eleştiriye tabi tutulmamıştı. Ve hükümetlerin İsrail yanlısı politikaları da giderek sürdürülemez hale geliyor. Bunun yansımalarını önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Avrupa hükümetlerinden bile bazılarının Filistin devletini tanıma yönünde adımlar atmaları bunun ilk belirtileri arasında. Şimdi bu çerçevede Türkiye ilk başta yaptığı gibi Arap ülkeleriyle bir koordinasyon kurarak özellikle onların başlatacağı, yürüteceği diplomatik girişimlere destek vermek yerine kendisini adeta İsrail ve Amerika'ya karşı cephe ülkesi haline getirir görüntüsü veriyor. Örneğin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte İsrail'e de gireriz lafı üzerine İsrail tamam bir e, parya devlet, tamam dünyada şu anda herkesin en şiddetli bir şekilde eleştirdiği bir devlet ama Amerika'da da güçlü bir İsrail lobisi var. Şimdi bu İsrail lobisi e, önümüzdeki günlerde, aylarda Amerika'dan almayı planladığımız ve bu konuda anlaşmaya vardığımız F on altıların alımını durdurabilir. Bunların yapamayacağı iş yok çünkü. Bu konularda maharetliler, becerikliler. Şimdi mesela bunları hesapladık mı? Zaten F on altılara ihtiyacımız yok mu? Eğer F on altılara ihtiyacımız yoktu ama biz sırf işte Lockheed Martin şirketinden F otuz beşler için verdiğimiz parayı kurtarmak için böyle yaptıysak o ayrı bir konu ama yine aynı noktaya gelmiş olacağız dönüp dolaşıp. Şimdi dolayısıyla burada öfkeyle kalkıp zararla oturmamak için bence bir eylem planına ihtiyacımız var. O eylem planı da bence şu şekilde olabilir. Örneğin Amerikan Kongresi'nin Netanyahu'yu çağırıp sırtını sıvazlayıp ayakta alkışlayıp aferin demesi herkesin içini sızlatmış durumda. Buna karşılık olarak Mahmut Abbas'ı veya öldürülen Heniye'yi Ankara'ya davet ederek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşturmak bir seçenek fikir olabilir. İlk anda insanların aklına gelmiş olabilir ama dikkatle incelendiğinde bu Amerika'daki bu rezalete verilen cevap bu kadar sınırlı kalmamalı diye de düşünmek lazım. Neden derseniz yapılabilecek başka diplomatik girişimler var. Örneğin Türkiye, Mısır, Suudi Arabistan başta olmak üzere Arap ülkelerinin birçoğuyla temaslarını yoğunlaştırarak ki buna Irak vesaire de katılabilir. Hatta Suriye de dahil olacaktır. Ve yanlarına İran'ı da alarak, yani sadece Araplar değil, Arap olmayan Müslüman ülkeleri de alarak İslam İşbirliği Teşkilatı'nı neden acil toplantıya çağırmıyor? Ve bu acil toplantıya aynı zamanda artık bu Gazze'de yaşananlardan dolayı bu konuda tam anlamıyla diplomatik siyasi taraf haline gelmiş Çin, Rusya, Güney Afrika, Brezilya gibi çok sayıda devlet neden davet edilmiyor? Mesela bu şu açıdan önemli. Unutmayalım, geçen hafta Çin'de Pekin yönetimi büyük bir başarıya imza attı. El Fetih ve Hamas gruplarını bir araya getirdi ve on iki ayrı Filistinli direniş grubunu da buna dahil ederek on dört Filistin direniş teşkilatının ortak bir amaç etrafında toplanmasını sağlayan bir uzlaşmaya imza attılar. Daha önce Çin, Arap Ligi ülkeleriyle ilişkilerini olabildiğince geliştiren adımlar attı ve Arap ülkelerine mazlum devletler, mazlum milletler olarak seslendi. Kendilerinin haksızlığa uğradığını söyledi. Rusya işin başından bu yana burada Hamas'ın bir terör örgütü olup olmadığı tartışmasının yanlış olduğunu, bunun yerine esas meselenin Filistin sorununun nasıl çözüleceğine odaklanılması gerektiğini, öncelikle İsrail'in bütün bu operasyonlarını durdurmasını, yani bu soykırıma son verilmesini söylüyor. Şimdi ortada dünyada bugün bu kadar çok sayıda devlet İsrail'i ve dolayısıyla Amerika'yı eleştirirken kendimizi İsrail ve Amerika'nın doğrudan siyasi, diplomatik, hatta finansal hedefi haline getirmemiz bence doğru bir politika olmayabilir. Onun yerine direniş cephesini genişletmek, dediğim gibi bir yandan İslam İşbirliği Teşkilatı ve oraya gözlemci olarak davet edilecek önemli ülkelerle birlikte bir Filistin temas grubu oluşturulabilir ve bunun en yüksek toplantıları da Dışişleri Bakanları düzeyinde yapılabilir ve Filistin için nerede ne yapılması gerektiği, Gazze'deki bu soykırımın nasıl durdurulması gerektiği konusunda bütün uluslararası platformlarda ortak hareket edilmesi sağlanabilir. Bu ilk bakışta zor ve kapsamlı görünebilir. Öyle değil. Türkiye'nin geniş bir diplomasi ağı var. Her yerde büyükelçilikleri var. Hatta gerekirse Cumhurbaşkanı bir Filistin özel temsilcisi tayin edebilir. Bir eski itibarlı diplomat yahut bana sorarsanız eski bakanlardan birisi olabilir veya başka bir şekilde organize edilebilir konu. Türkiye'nin büyükelçilikleri yoluyla hızlı bir girişimlerle olur. Ama burada mesele şu: bunu biz yapıyoruz diye iç kamuoyunda çok fazla konuşursak yine aynı noktaya geliriz. Mısır bundan rahatsız olur. Onlardan rol çaldığımızı düşünerek Suudi Arabistan rahatsız olabilir. Diğer Arap ülkeleri rahatsız olabilir. Bizim yapmamız gereken onları bu işe koşup, onları bu işe önce etmeye teşvik edip bizim de bu işin içinde yer almak olmalıdır. Yani tamam, İsrail'in Gazze'deki yapmakta olduğu soykırımı durdurmak için her şey, yani elimizden ne geliyorsa yapmak lazım. Bunun için Türkiye fazlasıyla da yapmış durumda. Ticareti bile sonlandırdı İsrail'le. Doğru bir karar mıydı, değil miydi? Çünkü bizim sattığımız İsrail'e ürünlerin savaşı durduracak bir tarafı yok. Ama bunu bile yaptı. Ama öfkelenerek daha fazla kendimizi İsrail, Amerika ve hatta dolaylı olarak Batı'nın diplomatik, siyasi ve finansal hedefi haline getirmemize bence gerek yok. Bu konuda sağlanabilecek iç politikada ufak tefek faydalar varsa da o meşhur Türk atasözüyle ürküttüğümüz kurbağaya değmeyecektir. Onun için burada daha kapsamlı, daha ciddi bir cephe oluşturmak için diplomasiye öncelik tanımak gerektiğini düşünüyorum.